Ve mihrabın üzerinde dün size bahsetmiştim. Bakın burada Bismillahirrahmanirrahim. Kad nera tekallübe veçhike fis-semâi felenüvelliyenneke kıbleten terzâhâ. Fevelli veçhike şatral mescidil haram ayet-i kerimesinin baş kısmı yazıyor burada. Ve yukarıda bakın Yasin-i Şerif hattı var. Sultan birinci. Ahmet zamanında bin altı yüz on bir tarihinde Sultan birinci. Ahmet yazdırmıştır. Bismillahirrahmanirrahim Yasin diye başlar. Bu şekilde caminin her tarafını dolaşır. Arka kısmına. Karşıda yok. Karşıda olmamasının sebebi e, arka taraf havra kısmı olduğu için havra kısmından devam ediyor bu yazı. Dolayısıyla oradan devam ediyor. Tekrar bu taraftan buraya doğru geliyor. Şimdi burada iki tane şamdan var bakın. Bu gördüğünüz şamdanlar ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri'nin hatırasıdır. Hatta şuralarına baktığınız zaman yazısını görürsünüz. Bu Şamadan-ı Şerif ikinci. Abdülhamit Han Sani tarafından buraya hediye edilmiştir diye yazısı orada yazar. Hemen sağ tarafımızda e, minber var görüyorsunuz. E, bu minber dün size bahsettiğim Nurettin Zengi Hazretleri'nin Halep'te yaptırdığı üç tane minber vardı biliyorsunuz. Bu üç minberden bir tanesi Şam Emeviye Camisi'ne, bir tanesi e, Mescid-i Aksa'ya, bir tanesi de buraya hediye edilmişti. Ama diğer iki minber maalesef günümüze ulaşamadı. Günümüze ulaşan tek minber şu anda gördüğünüz minberdir. Orijinalinde çivi ve yapıştırıcı kullanılmamıştır. Sadece zaman içerisinde dağılmaya başlayınca, çünkü kaç tarihinden bahsediyoruz? bin yüz altmış küsürlerden bahsediyoruz ki dağılmasından dolayı bu şekilde perçinlenmiştir. Şimdi e, şöyle e, lazere bakarsanız bu taraftaki türbe, kabir İshak Aleyhisselam'ın kabridir. İshak Aleyhisselam'ın kabri şerifi burası. Ve hemen onun yanındaki kabir ise İshak Aleyhisselam'ın hanımı Refika validemiz veyahut da Rıfka validemizin kabri şerifidir. Şu anda bulunduğumuz yer mağaranın en dip köşesidir. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şimdi Ee, ziyaret için vakit vereceğim. Şu anda sadece tanıtımını yapıyorum. Biraz sonra selamlamasını da yapacağız. Ee, çünkü biraz sonra kalabalıklaşacak burası. Bakın şu görmüş olduğunuz mekan Muhammed Kalavun, Memlük hükümdarı Muhammed Kalavun tarafından yaptırılmıştır. Burası mağaraya inen merdivenler vardır. Merdivenlerin iniş yeridir. Ama bundan beş sene önce orası kapatıldı. Mağaraya inen merdivenler. Niye? Mağaranın içerisindeki kısma e, Yahudiler baktığı için zaman zaman oradan çıkıp burada namaz kılan Müslümanları rahatsız ettikten, e, ettiklerinden dolayı burası ne yapılmıştır? Kapatılmıştır. Sadece şu anda görmüş olduğunuz bu eser kalmıştır. Evet, devam ediyoruz buradan. Şimdi hanımefendiler şöyle yaklaşsınlar. Beyefendiler de bu tarafa doğru alabilir miyim böyle? Beyefendiler de bu tarafa doğru alayım. Şimdi kıymetli misafirlerimiz, bu gördüğünüz e, mekanda yine Memlük hükümdarı Muhammed Kalavun tarafından inşa edilmiştir. Burası ne işe yarıyor? Bakın aşağıda bulunan mağaranın aydınlatması buradan sağlanıyor. Şu görmüş olduğunuz e, üzerinde kilit olan kapağın içerisinde e, ondan sonra bir zincir var. Zincirle mağaranın içerisine e, şey salınıyor. E, ondan sonra aydınlatıcı şeyler salınıyor. İçerisinde zeytinyağı dolu. Dolayısıyla o kapların altına su dolduruyorlar. Üstüne zeytinyağı koyuyorlar. Çünkü zeytinyağının yoğunluğu sudan az olduğu için suyun üzerine çıkıyor. O zeytinyağıyla mağaranın aydınlatılması buradan yapılıyor. Hatta baktığınız zaman içerisinde e, bakın e, aydınlatmayı rahatlıkla görebiliyorsunuz.
En dipte, en dipte görünüyor, en dipte.
İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi burada.
Hmm.
İbrahim Aleyhisselam'ın kabri.
Evet, yol verirseniz bakın misafirler çıkacak, siz de daha rahat ziyaret edeceksiniz. Şimdi kıymetli misafirlerimiz, şu anda dışarıda kimse yok değil mi hocam? Nerede hocam?
Geliyorlar şimdi, buradakiler var. Abla, Fadime abla birazdan şey yaparsınız yol ver.
Şimdi kıymetli misafirlerimiz, şu anda e, ziyaret ettiğimiz zat İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'ın kabri. Yani Sare validemizin hemen yan tarafındayız. Girişte Sare validemizi ziyaret etmiştik. Şu anda da İbrahim Aleyhisselam'ın kabri şerifini ziyaret ediyoruz. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın kabri şerifinin içerisinde şu taraftan bakarsak şöyle tam köşede bir sancak göreceksiniz. Biraz sonra bakarsınız, ben tarif edeyim. Tam köşede bir sancak göreceksiniz. O sancak Osmanlı'nın Medine-i Münevvere'deki en son sancağıdır. Osmanlı'nın Medine-i Münevvere'deki en son paşası Medine müdafisi Fahrettin Paşa'dır. Fahrettin Paşa o sancağın İngilizlerin eline geçmemesi için İstanbul'a götür, göndermek üzere çok uğraşıyor. Ama İngilizlerin eline geçeceğini anlayınca ne yapıyor? Burası daha emniyetli olduğu için buradaki Müslümanlara emanet ediyor. Onun için Medine-i Münevvere'deki Osmanlı'nın son sancağı şu anda burada muhafaza ediliyor. Bir de şurada bir ayak izi var. Ee, tam şu köşede e, bir e, ayak izi var. O ayak izi de bir rivayete göre Musa Aleyh, e, İbrahim Aleyhisselam'ın, diğer bir rivayete göre Peygamber Efendimiz'in ayak izi. Çünkü Peygamber Efendimiz miraca giderken üç tane peygamberin kabri şerifine uğradı. İbrahim Aleyhisselam'ın kabri şerifi, Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifi ve Davud Aleyhisselam'ın kabri şerifine uğradı. Diğer bir rivayet de ayak izinin İbrahim Aleyhisselam'a ait olduğu yönündedir. İbrahim Aleyhisselam'ın, dinliyorsun burayı.
Hocam başında kaçırdık, yok yok biz.
İbrahim Aleyhisselam'ın e, burayı da sayarsak üç tane bilinen ayak izi vardır dünyada. Bunların bir tanesi gidince Kabe-i Muazzama'nın yanında göreceksiniz. Ve o ayak izi ayet-i kerime ile sabittir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. Hem Sure-i Bakara'da hem Sure-i Ali İmran'da ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emnâ vettehidû min makâmi İbrahîme musallâ. Bu Bakara suresinde geçer. Ali İmran suresinde de fihi âyâtun beyinâtun makâmu İbrahim diye her iki surede de bu ayak izinden bahsedilir. Buna biz makamı İbrahim deriz. İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe-i Muazzama'yı inşa ederken üzerine bastığı ve ayağının izinin çıktığı taştır. İkinci olarak İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi Kahire'de Eşref Kayıtbay'ın kabrindedir. Senede üç defa da Kahire ziyaretimiz vardır bizim. Kahire, İskenderiye ve Şarm-ı Şehir. Dolayısıyla Kahire'de Eşref Kayıtbay'ın kabrinde iki tane orijinal ayak izi vardır. Bir tanesi İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izidir. Bir tanesi de Peygamber Efendimiz'in ayak izidir. Hatta Peygamber Efendimiz'in ayak izi Uhud Harbi'nin hatırasıdır. Dolayısıyla e, burada da e, bir ayak izi var. Bunu da sayarsak İbrahim Aleyhisselam'ın da bilinen dünya üzerinde üç tane ayak izi vardır. Şimdi kıymetli misafirlerimiz, size e, dua yapmanız için, fotoğraf çekmeniz için beş dakika müsaade. beş dakika sonra kuşluk namazlarımızı